Değerli izleyiciler, Genç Finansörlere hoş geldiniz. Bayramın son gününde sizlerle, sizleri tabii ki yalnız bırakmadık e, ve bir araya gelerek sizlere güzel, bilgilendirici bir videoyla karşınızda olmak istedik. Umarız çok güzel geçiyordur bayramınız. Sizlerin de bayramını burada direktmen kutlamak isterim. Biz tabii videoyu daha öncesinde çekiyoruz e, ama şimdiden belki senin de bayramın mübarek olsun kardeşim.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol.
Hoş geldin. E, bugün e, bin dokuz yüz doksan beş TRIPS patent yasası nedir şeklinde bir program videomuz olacak. Bu videoyla birlikte aslında hayatımızda kullandığımız birçok malzemenin, birçok e, ihtiyacın, birçok kurumların sahip olduğu hakların e, küçük böyle noktalarına değineceğiz. Bu sayede en azından nasıl işlediğini, nasıl bir mantıkla devam ettiğini ve bunun yanında e, neler yapabileceğimizi Türkiye ve dünya açısından, insanları daha iyi e, sunabilmek açısından bunu göster, e, sunmaya çalışacağız. Beş tane soru hazırladım. Belki de hazırdır umarım. Başlayayım mı?
Önce, öncelikle ben de herkese e, hayırlı bayramlar dilerim. Herkesin bayramını kutlarım buradan. E, bugün de tam bu doksan beş TRIPS yasasıyla birlikte bugün bu bayram gününde neden evdeyiz aslında? Normalde evde olmazdık. Bunu açmaya çalışacağız. E, sen soruları gönderebilirsin.
Evet, onu da haklısın. E, tam bayramlaşamıyoruz ama yapacak bir şey yok. Evet, ilk soru. bin dokuz yüz doksan beş TRIPS patent yasası nedir? Bir de buradan başlayalım.
E, öncelikle TRIPS, TRIPS doksan beş TRIPS yasası nedir? E, bu tamamen fikri mülkiyet haklarını e, kapsayan bir fikri mülkiyet anlaşmasıdır. Dünya Ticaret Örgütü'nün e, üyesi olduğu yüz altmış dört üye ülkesiyle imzalanmış bir anlaşma. E, detaylarında ne var? Detaylarına bakarsak aslında bu mülkiyet haklarını, sınai hakları e, şöyle bir takım düzenlemeler içeriyor. Mesela telif haklarına ilişkin koruma süresi elli yıl. E, patent koruma süresi ki bizim konumuz bu yirmi yıl, en az yirmi yıl. İzinsiz korunmuş olan patentlerin bedellerinin ödetilmesi de teminat, teminat altına alınmış bir anlaşma. Üç ana unsurdan oluşuyor. E, tabii burada e, trajikomik şeyler var. Bunlara sonradan geçeceğiz ama bizim burada e, asıl gündem maddemiz anlaşmanın otuzuncu otuz üçüncü maddesi. Yani diyor ki otuz üçüncü madde e, patent hakları en az yirmi yıl uygulanmalıdır. Yani şöyle, patent koruması, patent elinde bulunan şirkete en az yirmi yıl boyunca ürün üretme, fiyatlandırma, satma ve kimlere satılacağına karar verme konularında tekel hakkı sağlıyor. Yani burada e, bizim konumuz e, nasıl fikri mülkiyet haklarının e, korunmasıysa burada yirmi yıl boyunca da tekelleşme hakkını da verebiliyor. Şimdi son olarak e, sen diğer soruya geçmeden önce hani trajikomik olduğunu belirtmek amacıyla bu anlaşmanın şöyle bir de mottosu var. Diyor ki sağlık açısından herkese ilaç, herkes için ilaca erişimi teşvik etme mottosuna sahip. Tabii buradaki sonraki soruları cevaplarken de bunun ne kadar trajikomik olduğunu göreceğiz.
Evet, e, hemen ikinci soruya geçeyim o zaman. Bu yasaya göre aynı alanda çalışan kurumlar benzer şeyleri nasıl kullanıyorlar? E, sen direkt bir küçük örnek verdin, ilaç kurumları ya da e, sağlık alanında çalışan diğer kurumlar diyebiliriz.
Yani e, burada tabii ki sağlıktan gideceğiz. Şu an zaten gündemimizde TRIPS'in e, sağlık aşaması e, yer alıyor. E, şimdi aynı aynı alanda çalışan kurumlar e, aynı ürünleri, benzer şeyleri nasıl kullanabiliyorlar? Şimdi baktığında e, koronavirüsün doğuşunda, bu pandeminin doğuş, doğuşunda da e, ilk çıkış kaynağı Çin'di. Ve Çin'deki bilim adamlarının hızı sayesinde bu virüsün, virüsün jenerik kodları çözülerek dünya ülkelerine sunulmaya başlandı. Ve ilaç şirketlerine sunulmaya başlandı. Zaten üzerinde hak iddia edemeyeceğim bir şey üzerinden ilaçlarını, aşılarını üretmeye başladı. Zaten bu jenerik kodlar e, verilmeseydi dünya devletlerine bu aşının üretimi ve buluşu belki yıllar alacak. Hani baktığımızda bu jenerik kodların farklı yorumlanıp farklı üretim testlerinde farklı formüllerle e, entegrasyon içerisine sokulup, sokulup işlenmesi önümüze koruyuculuk oranlarındaki farklı aşıları çıkardı. Aslında baktığında bu farklı koruyuculuk oranları da bizi patent konusunda e, biraz daha ayrıcı ve biraz daha çakışmamış bir role bürünüyor. Yani bunun cevabı böyle aslında.
Kesinlikle. E, o zaman üçüncü soruya geçiyorum.
Evet.
Sağlık alanında kullanılmakta mıdır diye sormuştuk ama e, bunu şöyle de söyleyebiliriz. Sağlık alanında şu anda en önemlileri, en başta kullanılanlar hangileridir? Ya da diğer sektörlerde bildiğimiz kullanılanlar var mıdır?
Yani TRIPS ilk kez şu an gündeme gelmiyor bu sağlık alanında. TRIPS hepatit B virüsünde de e, gündeme gelmişti. E, TRIPS e, kuş gribinde de yanlış anımsamıyorsam gündeme gelmişti. Şu an koronavirüste de gündeme gelmişti. AIDS salgında da gündeme gelmişti. Hatta Afrika'daki AIDS salgınında başını Güney Afrika'nın çektiği ülkeler silsilesi e, artık yakarışta bulmuştu. AIDS'in kişi başı tedavisi on on beş bin, bin dolarları aşıyordu ve bu tedavi karşılamadıklarını söylüyorlardı. Avrupa devletlerden fedakarlık ve feragat beklediler. Fakat e, Dünya Ticaret Örgütü bu, o zaman da çok karşı çıkmıştı buna. E, şu anda da karşı çıkıyor zaten. Hani Avrupa Birliği'nin ve Dünya Ticaret Örgütü'nün bu aksi tavrına e, müteakip aslında o da o dönemin iki bin on üç yanlış hatırlamıyorsam o dönemin e, Amerika Başkanı Bush e, iki bin üçte yaklaşık elli milyar dolara yakın bir e, AIDS tedavisine çığır açacak jenerik e, bu jenerik kodlarla kullan, kullanılan tedavi geliştirilmesi için bütçe ayırmıştı ve PEPFAR tarzı, yani PEPFAR adında bir e, kurum kurmuştu. Şimdi günümüzde ise korona ile tekrardan gündeme geldi bu patent ve bu e, gündeme getiren de yaklaşık Ekim ayında Güney Afrika ve Hindistan tekrardan Dünya Ticaret Örgütü'nün gündemine taşıdı bunu. Neden? Dedi ki e, biz bu fikri mülkiyet haklarından feragat edilmesini istiyoruz. Çünkü kötü durumdayız. Dünya hakları kötü durumda dedi. E, Bundan sonrasında hemen destekler ve destek, anti destekler gelmeye başladı. Yaklaşık yüz ülke destekledi. Şimdi burada dikkat çeken bir şey de vardı. G ülkeleri bu desteği kabul etmedi. Yani anti destek sundular. E, baktığında büyük dünya devletlerinin burada görüşleri ne? Biden patent, patent haklarından feragat etmeliyiz dedi. Son açıklamasında çok sıcak bir açıklama. Hatta şu an videonun çekildiği saatlerde bu konuşuluyor. E, baktığında zengin ve yoksul ülkelerin aşılama farkına e, vurgu yapılıyor bu fikri mülkiyet haklarındaki anlaşmazlık konusunda. Şöyle bir istatistiğimiz var. Zengin ülkelerde dört kişi, dört kişiden biri şu ana kadar aşılanmışken fakir ülkelerde bu beş kişiden birine kadar düşmüş durumda. Ve bu, bu dünya ticaretinde hacmi bayağı bir daraltan ve dünyadaki adalet sistemini bayağı yaralayan bir durum halinde. Hani şöyle söyleyebilirim, bu G yedi ülkeleri arasından ve G yedi ülkeleri dışından kim baş, başlıca buna itiraz eden ülkeler, kim bu feragata katılmayan ülkeler dersek, baktığımızda Avustralya var, e, Norveç var, Kanada var, İngiltere var, İsviçre var, e, Japonya var ve ben nedenini anlamadığım üzere e, Brezilya var. E, Brezilya da çok e, iyi bir durumda değil şu anki pandemi açısından. Şimdi biz burada şuraya gelmeliyiz. Yani bu gerçekten patent hakkı, gerçekten bu pastadan pay alan aşı firmalarının hakkı mı? Şimdi baktığımızda AstraZeneca olsun, P L C olsun, Pfizer olsun, Johnson and Johnson olsun. Bu firmaların çoğu zaten kamu desteğiyle bu aşıların son zamanına yetişen e, laboratuvar destekleriyle, hibelerle bu aşıların pastalarına, pasta dilimlerine e, katılan şirketler. Aslında burada gerçekten konuşmamız gereken olay bu. Burada gerçekten bunlar bir hak talep edebilir mi? E, son olarak da şunu söyleyeyim. E, Avrupa Birliği de şu ana kadar bu feragat hakkından geri kalmak istemişti ama Biden'ın e, açıklamalarıyla birlikte muhtemelen yaklaşık bir iki haftaya kadar Avrupa Birliği de Biden'a desteğini açıklayacaktır.
Muhtemelen öyle olacaktır. Türkiye nasıl, e, Türkiye ve dünyayı nasıl etkiler diyecektik. Ama bunu da tamamen bahsetmiş olduk aslında.
Hı hı.
E, bu konuda Türkiye'nin herhangi bir tutumu var mı? Zaten olma, yani aşı açısından şu anki kullanılan aşı açısından olma şansı yok da ben onu daha fazla farklı bir şekilde alacağım TÜBİTAK açısından. Ama diğerleri Avrupa içerisinde düşünceleri belirttiği bir durum oldu mu?
Şimdi şöyle söyleyebilirim Mert, bu konu biraz daha e, su yüzünden tartışılıyor. Aslında baktığında bu aşılanma sürecinde e, bilim adamlarının konuştuğu iki sistem var. Bizim elimizde bulun, yani dünyanın elinde bulundurduğu ve Dünya Sağlık Örgütü'nün elinde bulunduğu bir COVAX sistemi var, bir C T E P sistemi var. Yani e, burada baktığında COVAX sisteminde hani bir e, fukara, e, pardon bir sadaka, sadaka veriyor musun diyor, COVAX'a sad-, sa-, e, aşı bağışlarsın. Mesela yanlış hatırlamıyorsam rakamlardan yanlış olabilir. Pfizer ve BioNTech şu ana kadar kırk milyona yakın COVAX'a aşı bağışladılar. Fakat C T E P'te ise, C T E P sisteminde ise buraya bu aşı üretimde kullandığım teknolojiyi, formülleri burada bilgi paylaşımı amacıyla, yani ben ürettim, sen de üretebil diye ben sana buralara bilgi veriyorum amacıyla yaptığım bir şey. Ee, Uğur Şahin'in karısı Özlem Türeci, e, bu Dünya Sağlık Örgütü'nün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde düzenlediği organizasyonda Oxford Üniversitesi'nden bir e, profesör de katılmıştı. Orada ona bu soru soruldu. Dedi ki, dediler ki e, sizin C T E P'ten e, siz bu aşıyı ürettiğiniz elinizde teknolojiler var. Fakat bu bilgi paylaşımını yapmayı düşünür müsünüz? C T E P, C T E P'e bunu yükleyebilir misiniz dediler. Sordular bunu. Uğur Şahin de diğer kadın profesör de bu sistemden bilgili, bu sisteme dahi bilgili olmadıklarını, bu sistemi dahi bilmediklerini söylediler. Aslında burada dünyanın şaşırması gereken e, bir konu bu. Şimdi e, bu yasa önümüzdeki dünyada süreci, süreçte dünyayı nasıl etkiler dedik. E, şimdi BioNTech diyor ki endişemiz diyor mülkiyet hakkında değil diyor. Şimdi biz patent feragatı üzerinde anlaşması durumunda gelişmekte olan ülkelere e, dava açması korku olmadan kendi kopya aşılarını üretilebilecekleri için buradan biraz daha korkuyoruz diyor. Yani diyor ki e, patent sorunu olmasa da çok sayıda ülkenin bu aşıları üretecek üretim altyapısı yok diyor. Hani sadece sonuç sorun e, fikri haklardan feragat edilmesi değil diyor. Covid on dokuz aşısının üretiminin artırılması noktasında, noktasında da bir sıkıntımız yok diyor. Ama bizim aşımızın aynı kalitede, aynı yeterlilikte üretebileceğinin e, teminatını diğer ülkeler veremez diyor ve bizim aşılarımızın üretimi çok zahmetli ve karmaşık diyor. Şimdi Aslında bu geçerli bir kart mı dersen bazı ülkeler için geçerli, bazı ülkeler için geçerli değil. Keza kendilerini profesyonel olarak tanıtan e, bu şirketlerin bile bahsettiğimiz Johnson and Johnson, AstraZeneca, P L C gibi şirketlerin bile zamanında üretim hatlarında meydana gelen bazı sıkıntılar olmuştu aşılanma sürecinde. Hani e, bunu Biden hükümeti nasıl aşar? Burada çünkü ana temel unsur Biden. Çoğu e, aşı üretim firmasının temel odağı Amerika menşeli olduğu için. Şimdi demin de bahsettiğim üzere bu hükümet hükümetin şöyle bir koz var. İlaç şirketlerini ikna edebiliyor. Neden? Çünkü Moderna olsun, Pfizer-BioNTech olsun bu aşıların üretiminde kilit nokta kamu. Yani kamu desteği, kamu hibesi, laboratuvarlar. Yani burada halkın vergilerinden bir şey çıkarıyorsan patentleyemezsin bunu. Bunu burada savunulan kısım bu. Ki burada zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde bir e, anket yapılıyor ve halkın yüzde altmışı da bu patent haklarından feragat edilmesi gerektiğini savunuyor.
E, şunu da sormak istiyorum. Teşekkür ederim şimdiye kadar anlattığı kısmı çok güzeldi. E, BioNTech TÜBİTAK'la iki bin yirmi bir senesinde, iki bin yirmi iki senesine kadar e, belli bir miktarda üretim planlıyor. E, özellikle koronavirüs için olsun, belki sonrasında başka aşılarda kullanma açısından e, belli bir planlama içerisinde. Yine e, bu hatları kullanabilecek miyiz ya da bunları para ödeyerek mi kullanacağız?
Ya aslına bakarsan şöyle, aslında e, tekelleşmiş bir piyasa var ortada. Herkes pastadan payını alıyor ama kimse pasta, pastanın nasıl üretildiğini düşünmüyor. Şimdi ben başta ne dedim? Çin'in Çinli bilim adamlarının jenerik kodlarını bulmasaydı, bu virüsün jenerik kodlarını çözmeseydi bu aşılanma süreci bir iki yıl uzayacaktı. m R N A teknolojisi Amerika Birleşik Devletleri'nin e, öncülüğünde keşfedilmeseydi bu sistemler şu ana kadar gelmeyecekti. E kardeşim sen zaten m R N A teknolojisi kullanarak sen bunun üzerinden patent hakkı iddia edemezsin. Sen Çin'in Çinli bilim adamları jenerik kodlarını ürettiği bir virüs üzerinden sırf e, mesela şöyle bir aşama düşün. yüzde yüzlük bir dilim var. yüzde doksanda geliyorsun, katılıyorsun buraya. Aa ben bunu bunu yaptım. Ben aşı sürecine katıldım ve buradan pastadan en büyük payı alacağım diyorsun ve tekelleştirmeye çalışıyorsun piyasayı. Ve bu tekelleşme piyasasının zaten öncüsü kim? Bill Gates. Yani şu ana kadarki tüm servetini fikri mülkiyet hakları üzerinden kazandığı için sadece yani üretip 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 kendisini de tuttuğu için Bill Gates de buna aşırı derecede karşı çıkıyor. Yani buradaki feragat edilmesinden. Türkiye'ye dönelim. Türkiye'ye döndüğümüzde bu BioNTech'le TÜBİTAK'ın bir ortak projesi var, konuşuluyor yani daha e, bir plana dökülmedi. Fakat burada dediğim gibi dünya şu an e, yeni bir anlaşma platformuna otursa bile bunun e, bunun uzlaşılması bir yılı aşkın bir süre sürece tekabül eder. Burada baktığımızda lisans paylaşması olayı e, tüm e, dünya hakları için, tüm dünya devletleri için şu an en mantıklı süreç ki zaten BioNTech'le TÜBİTAK da bir ortak sürece girerse muhtemelen bu lisans paylaşılması üzerinden olacaktır. Burada da bizim e, Türkiye olarak geçmişten gelen zaten bir e, nasıl diyeyim bir üretim alanımız, bir üretim altyapımız olduğu için burada çok büyük bir sıkıntı çekmeyeceğiz.
Bence de çok büyük bir sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. E, sadece belki tesis kurma açısından birazcık e, bir harcamamız olur ya da belli bir süreç gerekebilir. Tesisler ne durumda olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. E, bu bayram gününde e, değerli izleyicilerimizi yalnız bırakmadık. Hep birlikte bayramımızı kutlamış olduk. E, bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı e, ve desteklerinizi esirgemeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.